Ajansı Rize temsilcisi Aytekin Kalender şu an.
Rize muhabiri Aytekin Kalender telefon attığımızda.
Rize'de yapılan havalimanının yapım aşamalarını anlattığım bu dördüncü videoda yine sizlerin karşısındayım. iki bin on yedi yılındaki gelişmeleri bu videoda aktaracağız. üç Nisan iki bin on yedide Rize Artvin Havalimanı'nın temeli atılarak çalışmalara başlandı. Rize'de havalimanı hayalden gerçeğe dönüşmeye başladı. İlk adım üç Nisan iki bin on yedide Rize Artvin Havalimanı'nın temeli atılarak çalışmalara başlandı. Bu tarih Rize için artık çok önemliydi. Çünkü Rize'de bir havalimanı hayalden gerçeğe dönüşmeye başladı. İlk adım atılmış oldu. Dönemin Ulaştırma Bakanı Ahmet Arslan, Rize Artvin Havalimanı'nın temeli atıldığını ve iki bin yirmi ikide uçuşa hazır olacağını söyledi. Arslan Havalimanı'nın bölgesel hava taşımacılığı açısından çok önemsediğini belirterek havalimanı pistinin konvansiyonel boyut denilen üç bin metreye kırk beş metrelik bir pist olacağını ve dünyanın her yerine uçabilecek uçakların gelebileceğini ve inebileceği bir pistin planlandığını vurguladı. on dokuz Nisan iki bin on yedi havalimanında kullanılacak seksen sekiz buçuk milyon ton taş dolgunun alınacağı beş alan belirlendi. Proje sahasında üç ila yedi kilometrelik mesafede Hisarlı, Kanlımezra ve Kuzeyce köyleri sınırlarında açılacak taş ocaklarına ilave olarak aynı bölgede özel firmalara tahsisli iki ocaktan da taş alımı yapılması için planlamalar yapıldı. Hisarlı köyünde otuz milyon ton taş rezervi bulunan on yedi nokta yetmiş beş hektarlık alanda açılacak taş ocağından yılda on milyon, günlük ise yirmi yedi bin yedi yüz yetmiş ton taş alınması öngörüldü. elli milyon ton taş rezervi bulunan yirmi dört nokta otuz beş hektarlık Kuzeyce köyü taş ocağından da yıllık on beş milyon, günlük de kırk bir bin altı yüz altmış yedi ton taş alımı gerçekleştirilecekti. Özel işletmelere ait yirmi beş hektarlık alanda iki taş ocağından yıllık beş yüz bin ton taş alımı planlandı. Taş naklini kolaylaştıracak mesafede yeni bir yol güzergahı yapıldı. Karadeniz sahil yolunu güzergahını trafiği aksatmadan Pazar Tüneli'nin üzerinden geçirilen yeni yol havalimanı projesi sahasına bağlandı. Böylece kamyonlar trafiğe çıkmadan taş dolgu malzemesini taşıyarak bölgedeki inşaat sahasına dökebilecekti. Havalimanında kullanılacak malzemenin alınması için taş ocağı açılacağı belirtilen bazı köylerde vatandaşlar bu karara tepki gösterdi. Ağustos iki bin on yedi tarihinde Giresun'da bir konuşma yapan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, bundan yirmi yıl önce biri size gelip deniz üzerinde böyle bir havalimanı yapılacak dese inanır mıydınız diye sordu.
Önce birisi size gelip denizin üzerine böyle bir havalimanı yapılacak dese inanır mıydınız? Ama işte biz yaptık. Ve sizlerin de hizmetine sunduk. De benzeri bir havalimanını Rize Artvin arasında inşa ediyoruz. Pazartesi günü gittim. Bizzat yerinde inceledim. Hamdolsun orada da çalışmalar süratle devam ediyor.
Rize Artvin Havalimanı'nda deniz dolgusuna Eylül iki bin on yedi tarihinde başlandı. Yaklaşık bir ay sonra kamyonlarla deniz kenarına giden dolgu malzemesi gemiyle denizin açıklarına taşınarak dökülme faaliyetine geçildi. iki bin on yedi yılındaki havalimanı inşaatındaki çalışmaları bu videoda sizlere aktardım. beşinci videoda ise sizlere iki bin on sekiz yılında havalimanının inşaatındaki gelişmeleri tekrar sizlere aktaracağım.